Telefonun.
Alo buyurun.
Güven. Merhaba, ben Mesut.
Ana Mesut, sen bu numarayı bilir miydin ya? Yoksa tesadüfen mi aradın ha? <laughs>
Güven ya, benim sana bir işim düştü.
Buyur kardeşim.
Bir Alman turist kafilemiz geldi ama elimde turist rehberi kalmadı. Senin Almancan iyi. Bunlara rehberlik yapıp İstanbul'u gezdirir misin?
Tabii gezdiririm kardeşim. Değil İstanbul'u, tüm Türkiye'yi gezdiririm. Sen yeter ki hizmet aşkıyla yanıp tutuşan bu kardeşine bir görev ver.
Tamam o zaman, en geç bir saat sonra ofiste ol. Kafileyi sana teslim edeceğim.
Anlaştık kardeşim. Tam bir saat sonra oradayım. Hiç merak etme, tam orada olacağım bir saat sonra. <laughs> Sevgili ailem, artık karşınızda işi olan bir Güven var. Türkiye'nin bir numaralı turist rehberi Güven Özkaya. <laughs>
Eyvah!
Tebrikler oğluşum. Kıskananlar çatlasın.
Gülübük, bu saate kadar biz Avrupa Birliği'ne giremedik ya. Bundan sonra hiç giremeyiz artık.
Neden Sinan?
Nedeni var mı Gülübük? Turistler gelecekler, bunun gibi sahtekar, dolandırıcı, üçkağıtçı bir rehberi tanıyacaklar, görecekler. Diyecekler ki adamlar, demek ki Türkiye'deki herkes bunun gibi dolandırıcı, sahtekar. Biz en iyisi Avrupa Birliği'ne almayalım bunları diyecekler.
Oo dayı, babam lafı çok fena çaktı ha.
Çakarım oğlum.
Tam 12'den vurdu.
Vururum oğlum.
Allah Allah. Bir kere ben başkaları gibi yaptıkları kavgalarla değil, yaptığım işlerle gündemde kalmak istiyorum.
Sen onlara aldırma oğlum. Çekemedikleri için böyle konuşuyorlar. Kedi yetişemediği ciğere mundar dermiş.
Annem çekemeyen çanak anten taksın.
Vallahi şimdi sana bir takarım tarita tıkaram olursun ha. Ulan ne yapacağım ben çanak anteni niye taktırayım orama burama? Gerizekalı mıyım ben?
<clears throat> Anneciğim sen Tekirdağ'a gitmeyecek miydin?
Gideceğim.
Akşama dönecek misin?
Gitmişken birkaç gün kalacağım.
Oh oh. Müesser teyzemin ellerinden, Cemile'nin de gözlerinden öperim anneciğim.
Tamam, selamlarını söylerim. Ama ben zaten hemen gitmiyorum. Öğleden sonra falan gideceğim.
Olur anneciğim.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Nuri Baba, hoş geldin.
Kahveni hemen getiriyorum.
Dur gitme. Ben yaparım kahveyi. Nuri Baba benim kahvemi daha çok beğeniyor.
Yürü git sen taksileri yıka. Ben kahvesini yaparım.
Allah Allah, kahveyi ben yaparım.
Ya nasıl benim kahvemi beğeniyor sen niye?
Ulan Karagöz'le Hacivat gibi ne kavga edip duruyorsunuz be? Gidin biriniz arabaları yıkayın, birinize kahvesini yapın Nuri Baba'nın, hadi hadi.
Osman Bey henüz teşrif etmediler mi efendim?
Vallahi muhteşem Osman Padişahımız da damadı Hayri Paşa henüz gelmediler, teşrif etmediler. Ama ben bir yeniçeri olarak sabahın 6'sından beri buradayım Nuri Baba. Herhalde artık bana bir zam yaparsın yani.
Ana uyana bak. Ulan hayatında ilk defa zamanında geldin diye zam istiyorsun ha? Akşama kadar gelmediğin, geç kaldığın günler için ceza mı keseyim?
Baba çok zalimsin ya. Çok hainsin ya. Eğer bana zam yapmayacaksan ben öleyim ya. Öleyim yani.
Başlama gene, başlama.
Willkommen Sie Freunde. Bu görmüş olduğunuz eser erken dönem Osmanlı mimarisinden bir örnektir. Yaklaşık olarak 600 Jahre alt. Osmanischen Architektur. Mimar Sinan der große Architekt.
600 Jahre alt?
Ya.
Oh, schön, wunderbar. Schön. Ama çocuklar çıktı içeriden.
Tabii bu görmüş olduğunuz eser 600 yıllık olsa da içinde hala yaşayan insanlar var. O kadar güçlü bir yapı yani.
Ja, Nanu, wer ist denn das?
Wer ist denn das?
Hey oğlum Güven, ne yapıyorsun sen burada ya? Yine ne üçgen çeviriyorsun oğlum ha? Tipik.
Aşk olsun Seyit Brother'ım, ne fırıldak çevirmesi ya. Ben burada turist rehber oldum. Ülkemize gelen turistlere ülkemizin doğal güzelliklerini, tarihi eserlerini gezdiriyorum ben ya.
Ha, yani Türkiye'de dolandıracak adam kalmadı. Avrupalıları dolandırıyorsun ha? Uluslararası çalışıyorsun. Seni.
<laughs> Şakacı Seyit Brother'ım biraz şakacıdır da. <laughs>
Ulan tipik. Tarihi güzellik diye kızlara bunu mu gösteriyorsun? Oğlum bu mu tarihi eser ya? Allah Allah. Bu gecekonduyu 3 yıl önce yaptılar.
Ya abicim bir sussana, anlayacaklar ya, bir sus gözünü seveyim ya.
Oğlum sen bunları Sultanahmet'e götürsene.
Ya senin işin gücün yok mu abicim? Ha, işin gücün yok mu? Bak araba bekliyor, taksi bekliyor, hadi git artık ya.
Vay! Bacım bak bu üçkağıtçıdır, dolandırıcıdır. Bu gecekonduyu da 3 sene önce yaptırdılar. Size dümenden gösteriyor bu dübük tarihi eser diye, tamam mı? İnanmayın buna. Haydi bay bay.
Was hat er denn?
Hey, hey yavrum hey.
Çok şakacıdır kendisi, inanmayın siz ona. Bu Seyit Brother'ım İstanbul'un en ünlü <laughs> üçlüklerindendir. Delidir o, delidir, delidir. Ne yapsa yeridir.
Güven. Ama biz çok sıkıldı bu aralarda. Sen neden bizi götürmüyor müze?
Ya biz istiyor müze gezmek.
Müze mi? Tamam olur o zaman ben sizi Denizcilik Müzesi'ne götüreyim ben.
Nein Güven, biz istiyor Enderun Müze.
Enderun Müze mi? Ya orası çok uzakta şimdi. Ta Enderun yerde ya o. Oraya götürmeyeyim, daha yakın bir yere götüreyim ben sizi he.
Nein Güven, biz nereye istiyorsak sen oraya götürecek bizi. Enderun.
İyi tamam tamam be. Enderun'a götürelim o zaman sizi. Buyurun o zaman bu taraftan, düşün önüme.
Fräuleins, diese Schusen und Pötte. Pardon yani. Ve buradaki tarihi eserler Zeugma'da bulunmuştur.
Aa, Güven, was ist Zeugma?
Zeugma?
Ja.
Zeugma ist eine der etwa milattan önce 300'lü yıllarda filan Büyük İskender'in generallerinden von Semevkov gegründet wurde.
Hier sind überall Überwachungskameras.
Ja, das ist wahr, Claudia. Genau.
Jetzt gehen wir in die Andrews Zimmer.
Aa, nein, Güven. Seferli oda nein. Biz istiyor has oda.
Hm.
Ya ve biz görmek Hürrem Taç.
Zimmer.
Hm.
Ja.
Ha, siz Hürrem Sultan Taç görecek.
Ja.
Ja.
Buyurun Fräuleins, buyurun.
Ah,
Ve işte Hürrem Sultan tacı.
Super. Prima.
Ya Fräuleins, ben size Hürrem Sultan tacını gösteriyorum, siz havalara bakıyorsunuz ya. Ne varsa havalarda. Bak işte burada taç.
Ah, schön. Wunderbar. Das ist ja schön. Ah, schön, wunderbar. Ja, schön.
Hier sind Überwachungskameras und ein Lasersystem. Wir haben es schwer.
Hm. Ah, jetzt, also wir müssen unseren Plan ändern. Aa, Güven, biz daha sonra gezmek istiyor. Ben çok yorgun. Otele gitmek biz.
Ya otele gitmek biz.
Otele mi? Bir dakika, bir dakika. Siz kaç para ödüyorsunuz otele?
Pro Person 200 Euro.
Was? 200 euro mu? Ne yaptınız ya? Ben 200 euro oteli satın alırım ya. Kızım, bu otelci sizi kazıklıyor ha.
Güven, sen biliyor daha ucuz bir otel.
Tabii var ya. Çok ucuz otel var, benim bildiğim pansiyon var. Bizim kendi işlettiğimiz pansiyon var. Ya orada kalırsınız. Sudan ucuz hem de. Günlük sadece 100 euro.
Aa, schön, ucuz.
Tabii ucuz. Çok ucuz. Undebar ucuz. Schön ucuz. Ya üstelik pansiyonumuz ev gibi sıcak bir ortam. Euro Erika. Euro. Allah'ım bana euro güven dedi. <laughs> Hadi euro Erika, euro.
Okay, Güven.
Willkommen Sie Fräulein, da ist Hotel Pansiyon. İşte size bahsettiğim Şazimen Palas Pansiyon. <laughs> Türkiye'nin ilk 5 yıldızlı pansiyonu. Buyurun buyurun, lobiye geçebilirsiniz. Buyurun buyurun. <laughs> Buyurun. Çekinmeyin, buyurun buyurun, lobimiz burada. <laughs>
Aa! Nerede lobi? Burası ev Güven.
Ya size daha önce söyledim ya Fräulein Erika. Müşterilerimiz kendilerini evlerinde hissetsinler, sıcak aile ortamlarında hissetsinler diye pansiyonu ev gibi döşedik.
Bura biraz küçük değil?
<laughs> Ya küçük, butik bir otel adeta. Sevimli şirin bir yuva, Türkiye'deki yuvanız.
Peki biz nerede yatacak Güven? Odalar? Benim odam kaç numara?
Canım ayrı odalarda yatmaya ne gerek var ya? Benim odaya yer yatağı yaparız, hep birlikte orada yatarız. <laughs> Olmaz mı? Bence şöyle olur, wunderbar olur, süper olur. <laughs>
Güven!
Tamam tamam, şaka yaptı ben Erika. O zaman ben size yatacak odalarınızı göstereyim. Buyurun beni takip edin. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Kimi takip ediyoruz? Beni takip ediyoruz. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. <laughs> Odalarımız çift kişilik olup Fräulein Erika ile Fräulein Angela burada kalabilirler.
Burası tek kişilik Güven.
Evet ama bunu çekince iki kişilik oluyor. Adı üstünde çek yat.
Aa.
<laughs> Buyurun buyurun diğer odamıza geçelim. Buyurun beni takip edin. Buyurun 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 buyurun. <laughs> Burada da Fräulein Margaret'le Fräulein Claudia kalacaklar. Ben zaten salonda yatacağım. Okey?
Okey Güven.
Ha, gece karanlıktan korkarsınız. Şimşekler çakar, şimşekten korkarsınız. Benim yatağımda yatabilirsiniz. Ben salonda sizi bekliyor olacağım. <laughs>
Güven.
Şaka yaptı ben Fräulein Erika. In machte in Witz. Biz çok şakacı.
Bu nasıl pansiyon Güven? Yok personel.
Personel şu an tatildeler Fräulein Margaret. Tatilden dönecekler yakında. Hadi siz odalarınıza yerleşin.
Güven. Yemekler olacak açık büfe.
Nein, Fräulein Erika, nein, ne açık büfe yemek. Kilo alırsınız, bu güzelim vücutlarınıza çok yazık olur. Akşam ben size wunderbar bir menemen yaparım, parmaklarınızı yersiniz valla.
Was ist Menemen Güven?
Menemen Turkish Gariban fast food'u. Yalnız ilk günün paralarını peşin alıyoruz, adam başı 100 euro.
Ya.
100 Euro?
Ja,
Dankeschön. Dankeschön.
bitte.
Dankeschön. Dankeschön. Allah'ım euro ya kulum dedi. Eurolar yağmur gibi oluk oluk akıyor. Alman kızları camdan bakıyor. Siz o zaman odanıza yerleşin. Ben izninizle dışarıya çıkıyorum. Hoşçakalın.